Herkese merhabalar. Bu videomda sizlere telefonunuz üzerinden nasıl videolarınıza ses ekleyebilirsiniz, bunun hakkında ayrıntılı bilgiler vereceğim. Bir önceki videomda anlattığım gibi Videoleap uygulamamızı indirmiştim ve bunu hemen kullanmaya başlıyorum. Artıya basıyorum. Yeni bir video ekliyorum. Sesini beğenmediğim videomuz olabilir, story olabilir, her şey olabilir. Bunu ekleyelim. 44 saniyelik bir tane videom var. Bunu projeye ekledim. Normal şartlarda bir müziğimizi dinleyelim. Bu şekilde bir müziği var. Ben bu müzik hoşuma gitmediği için kaldırmak istiyorum ve yerine farklı bir müzik ekleyeceğim. Videomuza bir kere tıkladıktan sonra çevresinde beyaz bir çerçeve oluşacak. Hemen birazcık alttaki paneli sağa doğru kaydırdığımda bir tane ses seçeneği çıkacaktır. Ona tıkladıktan sonra sesi kapat dediğimde videonun sesi tamamen ortadan kaldırılacaktır. Yeni ses nasıl ekleyebiliriz? Hemen şu şekilde ekranda herhangi boş bir yere tıklıyorum. Hiçbir yere tıklamayın. Yani boş bir yere, sallamasyon yere tıklayın. Ardından ses diye bir tane yazım gelecektir aşağı bölümde. Oraya tıkladıktan sonra ses FX dediği programın içerisinde dahilisinde olan paralı, yani ücretli seslerdir. Normalde eğer programı satın almadıysanız buna gerek yok. Zaten satın almanıza da gerek yok. Program tamamen ücretsiz bir edit programı. Ben kendi dahilimdeki müzikleri kullanacağım için direkt müziklere gidiyorum. Stoklara da gerek yok. TR'ye yazanların hepsi ücretlidir. Ücretli dediğim daha doğrusu bir üst pakete geçin diyor. Aylık sürümüne gerek yok. Sanatçılara geldim. Sanatçılara tekrardan tıkladıktan sonra şarkılarıma gidiyorum. Telefonunuzun dahilisinde olan şarkılara kolaylıkla buradan ulaşabiliyorsunuz. Ve biraz geldikten sonra hemen şöyle gidelim. Burada Sofi Tucker'ın mesela bir tane parçası varmış. Bu mu olsun? Yo, Selena Gomez'i de geç. Bir tane Roderick'in bir tane klibindeki müziğini almışım mesela. Bunu koyalım. Sol taraftan dinleyebilirsiniz. Sağ taraftaki artı işaretinden de videoyu ekleyebiliyorsunuz. Tıkladığımda hemen videomu ekledi. Ama imlecim nerede durursa turuncu imleç oraya ekleyecektir. O yüzden videonuzu basılı tutup iyicene sola doğru yapıştırın ki videoyla müziğin sesi koordineli olarak hizalı dursun. Yoksa diğer türlü başta bir boş ses gelir. Ondan sonra bir anda müzik başlamaya başlar. Kötü görünür. Videoyla müziğin seslerini eşitledikten sonra başlıyorum. Müziğin videom başlamış oluyor. İkisi bir arada devam ediyor. Aranızdan bazıları diyordur ki ben videomun müziğinin en başındaki bölümü sevmiyorum. Ortalarında bir tane nakaratı almak istiyorum. O zaman geliyorum istediğim nakarat bölümünü atıyorum şuraya kadar şöyle çekebilirsiniz. Ben bu yerden başlasın istiyorum. Bu yerden başlasın istiyorsanız o sol tarafındaki bulunan küçük üçgenden tutarak sağa sola doğru kaydırarak çekebilirsiniz onu istediğiniz gibi. Ve bunu yaptıktan sonra videonun tabii ki yine ne yapıyoruz? Başına doğru koyuyoruz. Ha, bunu da yapmak yerine daha ortalardaysa hani videoların mesela 1.20'de bunu diğer bir yolda şudur. Hemen aşağı panele geldiğin zaman böl seçeneği çıkar. Böyle basarsan gördüğün gibi iki tane ayrı müzik şeyi oluşturdu üst tarafta.
Ve ben bunlardan sağ taraftakini kullanacağım, sol taraftakini kullanmayacağım. O yüzden soldakini basılı tutuyorum ve aşağıdaki çöp kutusuna doğru sürükleyip bırakıyorum. Basılı tuttuğunuz anda çöp kutusu otomatikman gelecektir. Ve üstte kalan katmandaki sesimi götürüyorum sola doğru iyicene başında dursun diye başına çekiyorum. Bir kere daha tıklarsam otomatikman panelim çıkacaktır. Programın mantığı şu: katmanlar şeklinde üst üste her eklediğiniz şey üst üste eklenecektir ve bunları bu şekilde görebileceksiniz. Üzerine bir kere tıkladığımda tekrardan boşluğa tıkladığımda kapanacaktır. Müzik logosuna tekrar tıkladığımda açılacaktır. Ve müziğim bu şekilde başladı, başladı, başladı. Müziğim şurada bitiyor. Ben burayı tekrardan keseceğim. Videomun tam bittiği noktasında geliyorum. Böl dedim. Sağ taraftaki işe yaramaz kısmı alıp attım. Şimdi müziğimizi dinleyelim. Bakalım hoşunuza gidecek mi? Sonlarına doğru.
Shawty call me Chris Paul, cause I pop my shit. Got it out the mud. There's nothing you can tell me.
Müzik devam ediyor.
Yeah.
Bir anda kesildi. Bunu kesinlikle yapmayın. Burada küçük bir ayrıntı var. Tamamen profesyonel video editleme kısmında bu çok önemlidir. Müziklerin en son kısmını ayarladığınızdan da bir anda yavaştan böyle aşağı doğru kesilmesi gerekir. Burada bunu öğretiyorum şimdi, dikkat edin. Videonun birazcık 44. saniyede bitmiş. Her zaman 5 saniye gerisine gidin. 5 saniye veya logonun başladığı noktaya gidersiniz mesela. Ben ortalamada logonun başladığı noktaya doğru ya da 5 saniye gidelim. 5 saniye geri gidelim. 39. saniyeye geldim. 39. saniyede sol alt tarafta görebilirsiniz bir tane 100 yazıyor seste. Oraya hiç dokunmuyorum. Sağ alt tarafta bir tane baklavam var. Alt artı işareti bulunuyor. Ona bir kere tıkladığım zaman o sesin orada bir tane gördüğünüz gibi turuncu biçimde bir baklava oluşturdu. O orada kalsın. İlerliyorum videonun sonuna doğru. Videonun sonunda diyorum ki sol taraftaki 100 olan sese tıklıyorum. Benim burada sesim 100. seviyede değil 0. seviyede olsun kesinlikle. Ve bu sayede videom ara geçişte göreceğiniz gibi 100'den 0'a doğru yavaştan aşağı doğru süzülüyor ve sesine bakalım.
Cause I pop my shit. Got it out the mud. There's nothing you can tell me.
Gayet güzel. Video yavaştan süzülerek bitiyor ve taptaze güzel bir sesle ortadan tamamen kaybolmuş oluyor. Bunu çoğunuz kullanacaktır. Diyelim ki videolarda istemediğiniz sesler var. Bunu kapatabilirsiniz ya da sesiniz hiç çıkmıyor mesela. Sesinizin hiç çıkmadığı noktalarda da bu ses seviyesine tıkladıktan sonra bunun seviyesini 500'e kadar arttırabiliyorsunuz. Ses daha yüksek seviyede gelecektir. Mesela 100 seviyesindeki ses bu şekilde.
My chest in traffic.
500 seviyesindeki ses ise
She sucking on dick, no.
daha yüksek seviyede çıkacaktır. Ya bu tamamen kullanım koşullarına göre bağlı ama gördüğünüz gibi ortalarda gereksiz şeyler oluşturdu. Bunları geri almak ve ileri almak sizin elinizde. Bir önceki dersimde de anlatmıştım, yine anlatayım. Sol taraftaki gördüğünüz gibi iki tane okumuz bulunuyor. Bunlardan bir tanesi geri almadır, bir tanesi de ileri almadır. Geriye alıyorum yaptığım işlemleri, beğenmediğim noktaları ki hata yapmayayım diye. Hata yapmaktan ve kurcalamaktan kesinlikle korkmayın. İstediğinizle uğraşın, ardından geriye alırsınız. Hiçbir şey kaybetmemiş olursunuz. Bunu sizlere söyleyeyim çünkü temeli kurcalamaktan geçiyor. Programım tamamen bitti. Video ile müziğin de hizalamalarını kontrol ettim. İkisi de aynı hizada duruyor.
Dışa aktar diyorum ve geliyorum burada video kalitesi kaç K'da çektiyseniz ben 1080p'de çektim. 4K'da çekmediğim için 1080p olarak belirledim. 4K çektiyseniz 4K'yı seçin ve fotoğraf tuşuna bastıktan sonra videom render almaya başladı telefonumda. Render süresi çok değişiyor telefonunuzun özelliklerine göre ama önemli olan render yaparken telefonunuzu kesinlikle kapatmayın veya kilit ekranını almayın ya da herhangi bir arka planda bir uygulamaya geçmeyin. Videonuz takılıp donabilir ya da herhangi bir sıkıntı oluşabilir. Bunu istemiyoruz. O yüzden birazcık bekleyin, kenarda koyun, en kötü ihtimal gidin başka bir şeyle uğraşın. Videoların süresine göre uzunluk dereceleri de fark edecektir. Video oldu ve otomatikman galerime doğru attı. Hemen galerime doğru gidiyorum ve fotoğraflarda baktığımda şöyle geri gelelim. Fotoğraflara baktığımda 45 saniyelik videom gelmiş. Sesini de açalım. Yeni eklediğim müzik sesi gelmiş ve mükemmel derecede oturmuş diyebilirim. Bu şekilde videolarınıza müzik kolaylıkla ekleyebilirsiniz. Eğitim serimize kaldığımız yerden devam edeceğim. Sıralı bir biçimde gidiyoruz ama öncelikle kesinlikle kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın.